Ford Focus Garage kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Ford Focus iki buçuk kasa araçların kapı döşemeleri nasıl sökülür? Sizlere onu göstermeye çalışacağım. Söküm işine başlamadan önce bize bununla ilgili lazım olacak olan malzemeleri sizlere göstermek istiyorum. Plastik aparatlar. Bunlar kapı döşemesi sökmek için ideal. Döşemeye de zarar vermiyor. Döşemedeki iki adet civatayı sökebilmek için şu şekilde bir cırcırlı tornavidam var. İşleme başlıyoruz. Şurada tweeter dediğimiz yanlardan plastik aparatı takarak tırnaklarından kurtararak çıkartıyoruz. Döşemenin üst kısmını çıkartırken burası bize engel oluyor, takılıyor. Onun için ilk etapta bu parçayı çıkartıyoruz. Daha sonra kapı kolunun plastik parçasını çıkartmamız gerekiyor. Şu şekilde tırnaklarından kurtararak bu parçayı da aldık. Döşememizin cam açma düğmelerinin olduğu şu panel kısmının alt tarafındaki şu plastik parçayı çıkartacağız. Bunu da çıkartmak için şu şekilde aparatımızı takıyoruz ve kendimize doğru çekiyoruz. Tırnaklarından kurtararak bu şekilde alıyoruz. Vidalar var. Bir tanesi şu vida. Diğeri de şurada. Vidamızın bir tanesini çıkartmış olduk. Diğer vidayı da çıkarttık arkadaşlar. Alt tarafta bir adet konnektör var. Tırnağa basarak aşağı çekiyoruz. Tırnak şu ucunda. Şu alt kısımdan tutarak çektirmek. Ve bu şekilde üst kısımdan da kurtarıyoruz. Kapı döşememizi almış olduk arkadaşlar. Yeni aldığımız döşeme klipsleri. Evet. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar bizim motorumuz. Bu da sürücü tarafının kapı modülü. Kapı döşemesini yerine takarken şu üst kısımdan oturtarak başlıyoruz. İlk önce üst bölmeyi hizalıyoruz. Ondan sonra alt kısmı hizalıyoruz, yanlarını ve daha sonra oturup oturmadığını şu alttaki ve yanlardaki bölgeyi kontrol ediyoruz. Kapı döşemesini tekrar gerisin geri yerine takma işlemine son veriyoruz. Herkesin mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun.